Hava da bayağı soğudu burada. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben çayımı aldım. Neşe Akbukat hoş geldin. Selam Oktay, hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Funda Durmuşoğlu bugün video yok mu Oktay oğlum demiş. Bugün video yok. Çekemedim çünkü çok kötüydüm. Rahatsızdım. Doktora falan gittim de dün dinlendim. Bugün de e, dün gittim. Bugün de biraz dinlendim. Bugün çekemedim. Kusura bakmayın tekrardan. Neşe Akbukat hoş buldum demiş. Fatma Özyavuz hayırlı yayınlar demiş. Teşekkürler. Neşe Akbukat geçmiş olsun demiş. Teşekkür ederim. Sanırım hava değişimi biraz şey yaptı beni. Yarın gelecek ama video. Funda Durmuşoğlu çok geçmiş olsun yavrum demiş. Teşekkür ederim. Fatma Özyavuz geçmiş olsun demiş. Teşekkür ederim. Yani iğne, serum falan yedim dün bayağı bir. Bugün işte daha yeni yeni kendime gelebildim. Saat kaç olmuş? altıya geliyor. Neşe Akbukat İstanbul'da soğuk artık demiş. Evet, çok erken geldi soğuklar. Babam getirdi sağ olsun. Selamünaleyküm, iyi akşamlar. Yağmurun sesi ne güzel geliyor. Annene selam söyle, geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, yağmur sesi çok güzel. Bir de sis var zaten arkamdan görebilirsiniz. Komple sis çöktü. Yani köy yaramadı herhalde bana. Yaklaşık bir haftadır böyle hastalıkla boğuşuyorum. Fatoş Yalçın geçmiş olsun Oktay demiş. Teşekkür ederim. Ama şimdi biraz daha iyiyim ya. Dün çok kötüydüm.
Yayın donuyor mu arkadaşlar? Hastalık zamanı demiş, evet. Evet. Maalesef ki hastalık kötü ya. Bayağı bir kötü. Neşe Akbukat yayın iyi demiş. Ihlamur iç oğlum demiş. Yani ıhlamur falan içtim ya. Bilmiyorum, belki sesimden de bellidir biraz. Sesim gitti gibi. Ama dün sesim hiç çıkmıyordu. Ben de öyleyim, iki hafta oldu geçmiyor demiş. Çok geçmiş olsun size de. Fatoş Yalçın. Annemin sesini duyabiliyor musunuz? İçeride kendisi de telefonda konuşuyor. Nurten Aslan Hollanda'dan selamlar, çok geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin demiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bizim fırtına rahat durmuyor. Niye avlıyor herhalde? Aynur Karadeniz Batum'dan selamlar demiş. Selamlar, Batum'da havalar nasıl? Soğuk mu? Oraya da gitmeyi düşünüyorduk. Neşe Akbukat bol destek Melek Hanım ve Oktay demiş. Teşekkür ederim. Fatoş Yalçın Meloş'un sesi ta bizim evden <laughs> duyuluyor demiş. Aynur Bakacak selam, iyi yayınlar Oktay oğlum. Ee, Meloş'uma Şükrü Usta'ya selam söyle demiş. Aleyküm selam. Nurten Aslan buralarda çok salgın var demiş. Evet, çok kötü. Neşe Akbukat like'lara atın demiş. Evet arkadaşlar, like'lara da basarsak çok sevinirim. Fırtına! Fırtına da geldi bana bakıyor şu an. Aynur Karadeniz yok bugün hava güzel. Yarın havada yarın yağmur var demiş. Evet, oraya da gitmek gibi bir niyetimiz vardı ama gidemedik.
Aynur Bakacak ilk üçteyim like'da demiş. <laughs> Teşekkür ederim. Nazmiye Bakır hoş bulduk Eskişehir'den demiş. Eskişehir'e de selam olsun. Köy havası yaramadı sanırım ben de. Hani şey diyorlar ya böyle hava değişimi. Ondan hasta oldum sanırım. <coughs> Nazmiye Bakır selamlar, eksik yazdığım için sildeydim demiş. Olsun. Ben okudum ama. Kış erken geldi ya. Babam kışı getirdi, kar geliyor, kar geliyor diye diye. Yarın öbür gün de kar yağarsa hiç şaşırmam. Bartın'daki üzücü olay içinde hepimizin başı sağ olsun. Allah yakınlarına, Allah yakınlarına yardımcı olsun. Allah sabır versin. Gerçekten çok üzüldüm. Ee, yaklaşık iki akşamdır falan takip ediyorum bayağıdır. Çünkü benim babam da maden ocağında çalışıyordu. Uzun Köprü'de. Zor bir iş. Aynur Bakacak, Silivri Selim Paşa'dan herkese selamlar. Çok geçmiş olsun Oktay. Hava çarptı seni, dikkat et kendine oluşum demiş. Teşekkür ederim. Evet. Bence de hava çarptı. Bir de o soğuk soğuk sulara girdim ya, ondan oldu herhalde. Meşakkat ma evet maalesef çok üzücü olay. Mekanları cennet olsun. Umarım bir daha bu felaket son bulur demiş. İnşallah. Melek Hanım pekmezleri yaptı maşallah, afiyetle yiyin. İyi gelir sana demiş. Evet yaptı pekmezleri. Bir de hala var orada bir kazan daha kaynıyor. O geçen topladığım armutları pekmez yapacak.
Ama o yaptığı şey çok güzeldi. Ayva pestili. İçinde ceviz falan sardı ya, çok güzel oldu. Bir tabak yemişimdir ben rahat. Ben bir su alayım da geleyim kendim hemen. Evet geldim. Ben de Ordu Perşembe'deyim demiş. Perşembe çok güzel. Oraya gitmiştim. Nurten Arslan evet çok güzel. Doğal köyde her şey demiş. Evet köy güzel de işte işi bitmiyor. Yani kış geliyor yazlık hazırlığı, yaz geliyor kışlık hazırlığı. Hep bir telaş, çalıştırma içindesin. Ama güzel yani. otuz beş senedir Hollanda'da yaşıyorum demiş. Kimmiş? Nurten Aslan. Gurbetçi. Zor tabii ki. İnsan özlüyor köyü. Yani ben şimdi gideceğim. Bilmiyorum nasıl yapacağım İstanbul'da. Hiçbir fikrim yok.
Bir de gelirken hiç kışlık kıyafet getirmemişim kendime. Hep yazlık getirmişim. Havalar da soğudu. Behiye Özdemir, Oktay Bey, Kocaeli'nden sevgiler, saygılar. Köy işi çok zor, Rabbim kolaylık versin demiş. Çok teşekkür ederim. Şafak Aksu Karayel, merhabalar, çok geçmiş olsun, Allah şifalar versin demiş. Çok teşekkür ederim. Dün kötüydüm de bugün gayet iyiyim ya. Bugün biraz daha iyiyim. Yani öğleden sonra bayağı bir iyi geldi. Annem bir şeyler falan kaynattı bu yerde de. O iyi geldi biraz. Yarına daha iyi olurum. Yarın video gelecek zaten. Yarın paylaşım yapacağım. Nasıl videolar güzel mi arkadaşlar? Beğeniyor musunuz videoları? Biraz mutlaka acemiliğim oluyordur ama. Geçen canlı yayında da bahsetmiştim size. Fatsa'da bir yer var aslında. Orayı çekmek istedim ama olmadı. Orayı çekemedik. Çünkü bayağı bir şeydi ya. Yolu falan çok kötüydü. Bir de birazcık korktum aslında. Böyle ürpertici bir yerdi. Keti Keti. Geçmiş olsun. Evet, videoların güzel, başarılar diliyorum demiş. Teşekkür ederim. Keti Keti şeydeydi herhalde. O da Gürcistan'da yaşıyordu herhalde, Batum'da.
Eziliyor. Hemen akşam oldu. Evet, Tiflis'te oturuyorum. Gürcistan'a o kadar gittim aslında, bir Tiflis'e gitmedim. Batum'a gittim hep. Hatta Batum'da bir teleferik vardı böyle. Merkezdeydi sanırım. Yani Ordu Boztepe'nin teleferiğinden bayağı bir büyük. Teleferiğe bindik, bir yarım saat sürmüştü herhalde orada. Anne, canlıdayım. Seni duyduk biz, telefonla konuşuyordun.
Evet. Ben de dedim acaba oğluşumun yanına gideyim dedim.
Gel.
Bir selam vereyim arkadaşlara dedim.
Gel.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Hayırlı akşamlarınız olsun. Ee, bugün akşam, akşam, <laughs> akşam yemeğini birazcık erken yedik.
Ama Türkiye'de benim demiş.
Öğlen yemeği yemedik çünkü sabah kahvaltısıyla duruyorduk. Oktay tabii ki dışarı çıktı, canlı yayın açtığını ben biliyorum. Bana bir telefon geldi bir arkadaşlar, onunla konuştuk. Böyle işte şimdi <laughs> mutfağı toplayacağım, iş bende yani.
Hı hı.
<laughs> Sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz
Bugün video atmadın diye sormuşlar. Dedim rahatsızdım. Dün serum falan yedim.
evet, Oktay'ım, Oktay'ım da rahatsız. Ee, üşüttü herhalde biraz. O şimdiki aldanıyor köyün havasıyla, tabii ki İstanbul'un havasına. Ee, bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor. İnsan anlamıyor.
Hı, taklaya geldik.
Ben bile yeleksiz çıktım şu an. Mutfak çok sıcak. Ee, soğuk yani. Böyle işte arkadaşlar.
Orada Bursa'da oturuyorum.
Sen devam et. Ben az masamı falan toparlayayım değil mi arkadaşlar?
Tamam tamam. Topla topla anne sen masayı.
İnşallah azıcık mutfağımı bir toparlayayım. E, makineye yerleştireyim bulaşıklarımı falan. Belki çat kapı bir gelen olur. <laughs> Ortalığı öyle bulmasınlar. Masa falan ortada. E, mutfağımız da biraz bizim küçük biliyorsunuz. E, iki tane kanepe, ortada masa, sobamız yanıyor. Isıcacık. E, biraz soğuk ama içeride yapsaydın keşke oğlum.
Bilmem, burası daha iyi diye dedim ama açık diye.
İyi hadi bakalım. Hadi size hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı yayınlarınız, muhabbetiniz bol olsun.
Hadi sağ ol anne. Bursa'da mı oturuyorum demişti bakayım. Ama Türkiye'de benim. Evet. Orada da Bursa'da oturuyorum demiş. Hmm. Yani şu an Bursa'da mı oturuyorsun? Ben anlamadım ama. Keti keti Melek abla demiş. Evet, annem geldi gitti. Az önce yemek yedik de. Annem şu meşhur un çorbasını falan <laughs> yapmıştı. Ondan içtim de biraz o da iyi geldi.
Arkama bakın nasıl sis çökmüş. Evet. Bütün yorumları okudum. Okumadığım yok. Şurada bir tane yorum atladık herhalde. Ona da bakayım. Evet. Keti Keti Gürcistan'a yazın gelebilirsiniz. Güzel yerler var demiş. Evet, ben hep belki üç dört kere gittim. Yani hep yazın gitmiştim. Güzeldi yani. Sevgi kış mı gelmiş demiş. Vallahi geldi kış. Çok soğuk. Yağmur, sis. Özellikle gece çok soğuk oluyor. Kayış Amerika'dan selamlar tüm Türkiye'ye. Bir cennet bizim Karadeniz, her yeri muhteşem bir doğa harikası demiş. Evet, çok teşekkür ederim. Biga'da soğuk demiş Sevgi. O Türkiye'nin her yeri soğuk herhalde. Kış erken geldi. Bunun sorumlusu da babam. Yani hep balkondan bakıyor, sis çekiyor diyor tamam kar yağacak. Her şey diyordum Batum'u. İşte dediğim gibi üç dört kere geldim. Yazın geldim. Ama işim gereği geldim ben hep oraya. Batum'un girişinde ismini vermeyeceğim de bir üniversite var büyük. Oranın mobilyalarını yapmıştık. Yani bir ay falan kalmıştım orada. iki bin kaçtı? on sekiz falandı herhalde. Geldiğimde. Yaz ayıydı, güzeldi, çok güzeldi.
Şimdiki gitmek istediğim şey var. Ee, Rize'ye gittik zaten. Kemal Kara selam kardeşim, hayırlı akşamlar demiş. Aleykümselam, hayırlı akşamlar. Şimdi gitmek istediğim Artvin var. Artvin'in birkaç tane ilçesi var. İşte oralara gideceğiz. Sonra işte Batum var aslında aklımda ama işte hava böyle yağmurlu falan olursa o kötü olur. Sonra Samsun var. İşte Amasya var. Buralarda gezmek istiyorum sizinle birlikte. İşte biraz iyi olsaydı. İşte köyümüzü göreceğiz. Köyü de paylaşacağım. Biraz çekim yapacağım köyde de. Çünkü merak eden arkadaşlar var köyümüzü. Onu da göstereceğim. Başka gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz bir yer varsa onu da yazarsanız oraya da gitmeye çalışırım. Batum yağmurlu zaten. Tiflis tarafı daha hava sıcak demiş. Ya Tiflis, ben Batum'dayken şey diyorlardı. Hani Tif, Batum'la Tiflis arası dört saat falan sürüyor diyorlardı. O doğru mu acaba? Yani arası bayağı varmış. Çünkü bayağı uzak yer, dört beş saat arası. altı saat arası var demiş. Yani bayağı uzakmış. Ha. Yani oraya gitti mi böyle Batum'u gezmek için yani Gürcistan'a o zaman bir iki üç gün lazım. Orada kalmak lazım.
altı saat yani yedi yüz kilometre falan var demek ki arası. Bayağı uzakmış. Nuray Yamak, Perşembe'nin hangi köyü? Oktay Bey Samsun'a da gelin demiş. Ya Perşembe'de yaşamıyoruz şu an biz. Şeydeyiz, Korgan'dayız biz. Perşembe'ye gitmiştim ama orada ee, neresiydi? İşte Perşembe sahili falan gezdik. Bir de bir kale şey daha vardı, bir tepe vardı. Orayı falan görmüştük. Kuş cenneti falan diyorlardı hatta. İsmi aklıma gelmedi ama. Ama bizim köyümüz Perşembe değil. Perşembe'nin. Ha, Perşembe'nin köyüne gitmedim ya. Herhangi bir köyüne gitmedim. Samsun'a da gelin demiş. Evet, Samsun'a gideceğim. Samsun'a gideceğim evet. Şeye özellikle Atakum'u çok merak ediyorum. Samsun Atakum, sonra neresi vardı? Ya gitmek istediğiniz Samsun'da bir yer varsa söyleyin, oraya gidelim. Geçmiş olsun oğlum, ben de baktım videoya yok dedim, demek ki çekemedim. Çekemedi olsun, Allah'a emanet ol. Hava da güzel, yağmur sesi geliyor demiş. Ha evet. Bugün çekemedim ya. Kusura bakmayın tekrardan. Cavide Aydın Perşembe Hoynat Adası. Evet, Hoynat Adası. Evet, oraya gitmiştim. Orayı görmüştüm. Kuş cenneti diyorlar o Hoynat Adası'na da. Yarın video gelecek ama yarın atacağım. <coughs> Bir yer daha vardı Perşembe'de ama Hoynat Adası değil. Hoynat Adası'ndan başka bir yer daha vardı. Oraya da gitmiştik. Ya Son Kilisesi miydi? Öyle bir şeydi herhalde.
Aleyna Karakaya geçmiş olsun Oktay Bey demiş. Teşekkür ederim. Üşüttük biraz. Evet arkadaşlar, müsaadeniz varsa yayını bitireyim. Çünkü soğuk olmaya başladı. Gideyim biraz daha dinleneyim. Kusura bakmazsınız umarım. Yarın video paylaşımı olacak. Yarın paylaşacağım. Evet, herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Yarın video gelecek. Şimdi ben gideyim birazcık daha dinleneyim, ilaçları içeyim. Biraz daha yatayım. Yarın görüşürüz.